Gel sen buraya gel, sen gel. Ver elini. Sık iyice. Sık iyice sık oğlum, iyice sık. Bayıl. Şimdi seni ayıltacağım. Ayılttıktan sonra kendini kuş zannedeceksin. Parmağımı şıklatınca uyan. Aklım eski bilgileri. Uyan. Çok uçma. <laughs> Sen şimdi hangi elini kullanıyorsun?
Sağ.
Ver. O diğerini ver. Diğerini ver. Diğerini ver. Hop bayıl. Bayıl. Parmağımı şıklattıktan sonra uyanacaksın. Beyninin %2'sini kullanacaksın. Uyan.
Bu şimdi kaç lira?
Bayıl geri. <laughs> Bayılacak kimse yok mu ya? Bayılacak birilerini getirin bana. Heh, gel gel gel, yeni bayılacak adam. Bayıl. Kendini dünyanın en zengin adamı zannedeceksin. Uyan. Oğlum Twitter.